Airlines'te Türk Hava Yolları'nın Airbus üç yüz otuz uçağı ile Bangkok Suvarnabhumi Havalimanı'nda gerçekleştirilecek hayırlı olan ortak uçuşuna hoş geldiniz.
Kardan dolayı zor bindik uçağa. Şimdi gidiyoruz. Ee, kötü bir uçuş olacak herhalde.
Kabin amirlik ve
Merhaba. Evet, biz Bangkok'a geldik nihayet. Yaklaşık sekiz buçuk saatlik uçuşun sonunda Bangkok'tayız. Çok özlemiştik. İkinci bebek doğmadan önce tekrardan bir Asya yapalım dedik. Biz Asya'yı çok seviyoruz. Bangkok hakkında ön yargılarınız olmasın. Öyle gece hayatı falan düşünmeyin. Bir gelen ikinciye mutlaka geliyor. üç, dört, beş devam ediyor. Ee, ne diyecektim? Tabii artık uykusuzluktan aklıma da bir şey gelmiyor ama hadi gelin artık gezmeye başlayalım Bangkok'u. Hadi gezmeye, hadi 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 gezmeye.
Burada da yemek yiyebilirsiniz. Bak, aklınızda olsun.
Moi, je me suis fait pirater ma carte. Je pense que ça, c'est
Cezası.
Ne ne ha ha, ne ne ha ha. Ha. Herkes tek dizi sıraya giriyor. Bizde nasıl? Hurra! Evet. Ee, aç karnımızı doyurmak için e, hemen M B K'in içerisindeki bu şahane Asya restoranına geldik. Burası gerçekten çok güzel. Bütün yemekler böyle önünüzden geçiyor. Siz istediğinizi alıyorsunuz. Açık büfe gibi. E, M B K'in içinde burası. Standart fiyat veriyorsunuz. İstediğiniz kadar yiyorsunuz. Böyle döne döne önünüze geliyor. Biz burayı çok sevdiğimiz için yine burayı tercih ettik.
Ne yapacağız ya?
Yemekten sonra alışveriş zamanı. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.
Hey. Bana bak.
Hmm.
Ahtapot o ya.
Ve böylece Pişiriyoruz. Bütün deniz ürünlerini topluyoruz. Şimdilik bize afiyet olsun.
Şey orada ilk önce bak.
Evet, M B K'in içerisinde geziyoruz. Telefonumuzu kaplattık. Telefonumuza değişik malzemeler aldık. Burada her şey çok güzel, çok ucuz. Telefon aksesuarları özellikle, kameralar, ekran kılıfları, GoPro'lar vesaire vesaire. Her şey burada çok uygun. Ee, gezmesi de çok keyifli. Her gün gelseniz sıkılmazsınız. Çünkü çok enteresan şeyler var burada. Ayrıca M B K'in içerisinde kıyafet, e, makyaj malzemeleri, masaj salonları, yemek, restoranlar, her şey mevcut. Her telden insan da mevcut. Pardon, sorry. Oops. Evet. Gezmeye devam. M B K'in içinde böyle, em, işte çantaların taklitleri, birebir taklitleri ya da, işte neyse, e, terlikler, değişik aksesuarlar da var. İlla çakma almak durumunda değilsiniz tabii. Başka şeyler de alabilirsiniz. E, sonuçta herkese hitap ediyor. Replika ürün almaktansa kendi ürününü almayı tercih ediyorum ben. Yani Tay'ı, e, Taylandlılara özgü ürünleri almayı tercih ediyorum. Şimdi de, e, şu leoparlı fırçalarına bakacağım hemen. Bir de şu papilerine. Kozmetik alışverişiyle devam ediyoruz. Gözümüzün altı mor, uykumuz geldi. Diren uyku. Alışverişe devam. Kahve molası. En sevdiğimiz mister Donut'ta. Buranın donutları muhteşem. Evet, ben çikolata, sıcak çikolata içeceğim. Ve seni yiyeceğim. Evet, kozmetik alışverişi yaptık, minik alışveriş yaptık, kahve molası verdik ve şu anda otele doğru gidiyoruz. Otelde görüşmek üzere.
Masaja gitmiyor mu?
Aa pardon, masaja gidiyorduk, unuttum. <laughs> Masaj, şu anda sıra günün yorgunluğunu atmada. Masajda, evet, unuttum. Bay bay. Otelin yakınlarında bir gece pazarındayız. Burası harika. Şimdi size göstereceğim neler olduğunu. Hadi bakalım birlikte izleyelim.
Platinum Mall'la geldik. Platinum Mall burası. Burada da çok güzel pazarlar var. İçeride de size göstereceğim bunları. <laughs> Thank you. Burası oldukça keyifli ve insanlar çok güler yüzlü. Herkes size gülerek selam veriyor. Harika. <laughs> Ve tatlı mısır alan aşk oturuyor. <laughs> Özel aracımıza bindik.
Kadına da el sallayalım.
Ee, şeye gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Masaja gidiyoruz. Bye. Masaja gidiyoruz.
Yes. Ara gaz geliyor.
Masajda görüşmek üzere. Günaydın. Birinci günün ardından ikinci gün uyku keyfi, otel keyfi ve şimdi Platinyum'a gidiyoruz. Otelden taksiye bindik. Siz de öyle yapmalısınız. Dışarıdan olduğu zaman taksimetre açmıyorlar. Çok uçuk fiyatlar söylüyorlar çünkü. Burada dikkat etmeniz gereken <laughs> tek şey klimaları aşırı soğuk. O yüzden bir yere giderken üzerinize uzun kol almayı unutmayın. Şimdi Platinyum'a gidiyoruz. Bizim otelimiz de burası, Skosol. Ee, ulaşım olarak çok rahat. Hani hem Skytrain'e yakın hem de arkasında gece pazarı gibi bir yer var. Orada bütün restoranlar ve mm, masaj salonları mevcut. Şimdi bu Platinum Mall'da toptancı gibi bir yer ama çok farklı şeyler var. Tabii biz dört sene önce gitmiştik sanırım. Hani aynı şekilde mi yine bilmiyorum. Bir gideceğiz. Sonra gece de e, Asyatik diye güzel meşhur bir yeri varmış. Böyle gece eğlenceleri olan, işte yemek yeme yerleri, alışveriş merkezi olan oraya gideceğiz. Biraz uzak ama Skytrain'le gidiliyormuş. E, detaylarını zaten çekelim. Görüşmek üzere. Aldın mı?
<laughs> Hmm.
Açamadım ya.
Bayana ver açsın.
Neyse. Lensleri böyle satıyorlar. Hem de yüz elli bahta satıyorlar lensleri. on üç on dört lira falan. Hmm. Alışverişin e, arası tabii hamile olduğum için acıktım ve meşhur uzak doğu yemekleri en sevdiğim. Ben e, deniz ürünlü noodle yani makarna yiyorum. Tabii bunlarınki biraz daha kalın. Bir de Osaka'da yiyip çok sevdiğimiz içinde e, karides olan bu e, takoyaki, artık bilmiyorum hani ne olduğunu ama karidesleri e, harmanlıyorlar. Böyle bu hale geliyor. Ve e, bu et deniz ürünleri, et, yumurta <clears throat> karışık noodle. Bize şimdi afiyet olsun. Sonra tekrar görüşeceğiz.
Platinum'dan alışverişimizi yaptık. Tayini çok güzel ürünlerini aldık. Şimdi gece pazarlarını gezmeye gidiyoruz. Karnımızı da doyurduk. Ee, Tayland'ın gece pazarları çok meşhur. Böyle gezeceğiz işte sokaklarda. Bakacağız neler var neler yok. Zaten uzak doğuya geldiğiniz zaman ünlü markalardan almaktansa kendi ürünlerini almayı tercih ediyorsunuz. Çünkü çok güzel ürünleri var. Şimdi birlikte geziyoruz. Bye.
Ben senin arkandaki kim oraya bakarken? Çok güzel duruyor çünkü arkası ya.
Aylin böyle çek. Aylin böyle çekerken demişti ki sen ne kadar rahatsın kamera karşısında.
Biz deseydin yıllarımızı verdik sivil oyunda.
<laughs> Aa, Betty Boop. Betty Boop. Pazarda görüşürüz.
İçerisindeki şeyler var.
Şu an Platinum'un çevresindeki gez- gece pazarındayız. Ama bir bulanık sanki bu. Bir bulanık ya.
Nasıl şunu?
Hmm. Merhabalar tekrar. Şu anda Platinum'un çevresindeki gece pazarındayız. Bu gece pazarı e, gündüzleri kapalı, geceleri açılıyor özellikle. E, akşam altıdan sonra açılıyor. Burada da her şeyi bulmak mümkün. Özellikle kıyafetler ve aksesuarlar şahane. E, hani şu e, Japon style dediğimiz şey var ya, onların hepsinden burada bulabilirsiniz.
Ee, Tayland'da sadece Phuket için değil, Bangkok'a da gelip en az bir beş gününüzü ayırmanız lazım. Çünkü yetmiyor. Biraz yerlerde çöpler var. <laughs> Aman önemli değil, İstanbul çok mu temiz sanki? İnsanları size yapışmıyor, alın diye zorlamıyor. Fiyatı soruyorsunuz, sonra da normal gezmeye devam ediyorsunuz. En güzel şeyi de bu. Biz tabii yine yorulunca masaja gideceğiz. Burada masaja gitmemek olmaz. Günde iki kez bile vaktiniz olursa aslında masaj yaptırabiliyorsunuz. Şimdilik bu kadar. Otele bak. Burası Sky Hotel. Bangkok'un en büyük oteli, en yüksek. Yasin bana burada kalalım dedi ama ben havuz yok dedim. Sanki havuza gire gire de bir hal oluyoruz. <laughs>
Ne güzel Alptuğ'a göre.
Ne?
Alptuğ'a göre.
Ay, o şort değil. Biz çocuk şeyi mi? Şimdilik ara verelim. Aa, buradan kesin Alptuğ'a şu şey Thai box şortundan alalım.
Şu, şu olmaz mı Alptuğ'a?
Olur.
How much?
Bak ne geldi Yasemin.
Evet. <laughs> Okey.
Gel.
Nasıl?
Süper.
Nasıl Yasin İpek? <laughs> Buradan bence araba geçmemeli. Evet. İkinci günü de bitirdik. Otele dönüyoruz. Muhteşem aracımızla. <laughs> Tuk tuk. Üçüncü günde görüşmek üzere.